Bu video bundan 9 sene önce, 2014 Mart'ında yazılan bir yazıdan yola çıkarak hazırlanmıştır. Yazının uzun ve özgün versiyonu Düşünce Vadisi sitesinde yer almaktadır. Bu yazıyı yazmak ile yazmamak arasında çok gittim geldim. Bir acı kahvenin bile 40 yıllık hatırı olan şu dünyada, aşağı yukarı 40 yıldır hayatıma dokunan, onu etkileyen bir insanın kimliğinde somutlaşan, bu kimliğe yöneltilen öfkenin nedenlerini anlamaya çalışıp, bunu yazıya döksem mi dökmesem mi ikileminde gittim geldim. Ne yalan söylemeli. Yozdil'in 15 Mart'ta Hürriyet'te yayınlanan Firuze yazısı olmasaydı bu ikilem sürer giderdi belki de. Evet, Sezen Aksu'dan bahsediyorum. 16 Şubat Pazar günü Hürriyet gazetesinden Behlül Aydın Sezen Aksu'nun Bostancı Gösteri Merkezi'nde verdiği konserle ilgili bir haber yayınladı. Habere göre, Sezen Aksu 14 Şubat'ta verdiği konserde Türkiye gündemine göndermede bulundu ve gençlere sınırsız özgürlük mesajları verdi. Ne kadar katılırsınız bilmem, ama insan karanlık bir varlık aslında. İçinde her şeyi barındırıyor. Bence hayatın yüceltilmesi sınırsız özgürlükten geçer. Herkesin bir anı vardır. Jandarmaya, polise ve her türlü güce karşı. Herkesin bir eşiği vardır. Herkesin her şeyi göze aldığı bir an vardır. Bunu fark edemezseniz, tarihin karanlığına gidersiniz. Tarihin karanlığına sadece öyle değil ah ile gidersiniz ki ah kadar beter bir şey yoktur hayatta. Konser sırasında gençlere adadığı, yeniler ve yeni kalanları da seslendiren Aksu, şarkıya başlamadan önce şöyle dedi. Bu şarkıyı Gezi'den sonra oğlum Mithat Can ile birlikte yazdım. Hayat bu yeni dünyanın yeni gençlerinin taze fikirleri ile, onların omuzlarında yükselecek. Ne güzel sözler değil mi? Gençleri ve özgürlüğü kutsayan, bu sözlere bir itirazınız var mı? Bu sözler şarkıda geçen sokaktaki Ali ile buluşunca ve internet sitelerinde haber Sezen Aksu, Gezi olayları ve olaylarda ölen Ali İsmail Korkmaz için şarkı yazdı başlıkları ve Aksu Korkmaz fotoğrafları ile birleşince, Sezen Aksu belirli bir kesim nezdinde derin bir öfkenin odağı haline geldi. Twitter ve Facebook bu öfkenin kusulduğu meydanlar oldu. Aradan yaklaşık bir ay geçip, Berkin Elvan'ı yitirmemiz üzerine resmi internet sitesinde, Berkin'e hitabı ile başlayan ve soğukkanlılığını, muhakeme yetisini kaybetmiş bir kibir, iktidar ve güç zehirlenmesinden doğan bir vicdan tutulması Berkin'i de aldı. Küçücük Berkin'i, gülüşünü, çocukluğunu, gençliğini, hayallerini, hayata katacağı artıları, değerleri. Berkin, oğulcuğum, güzel çocuğum, kavrulan kalbim, diye devam eden ve hayat ileriye akar. Bazen 16 kilogramlık bir çocuk bedeninin üzerinden yükselerek, yeniden anlamlanır, diyen bir yazı yayınladı. Ne kadar anlamlı sözler değil mi, yüreğimize ve vicdanımıza dokunan? Bu sözlere bir itirazınız var mı? Bu sözler sonrasında Sezen Aksu bir kez daha derin bir öfkenin hedefi oldu. Hatta öfke hızla nefrete dönüştü, nefret bazılarının dilinde sosyal lince evrildi, hiddet Facebook ve Twitter'dan gazete sayfalarına, bazı televizyon ekranlarına ve radyo istasyonlarına uzandı.
Peki, neden? Sezen Aksu, 2009 yılı Ağustos ayında Kürt açılımına, annemle, babamla konuştum. Son açılımınızı hep birlikte, canı gönülden destekliyoruz. Sürecin güzel bir şekilde tamamlanması için elimden geleni yapmaya hazırım. Annem ve babam, bu sürecin karşısında duranları iki cihanda lekeli kabul ediyorlar. Ben de öyle görüyorum. Türkiye'nin her köşesinde ayrı bir güzellik var, Türkiye'nin her karesi aynıdır. Bizim ayrımız gayrımız yok, olamaz da, diyerek destek vermiş. Ve 2010 Anayasa referandumu öncesinde de eksikliklerine rağmen tabii ki evet diyeceğim. Dört dörtlük, gerçek bir toplumsal uzlaşmayla hazırlanacak çok daha kapsamlı ve özgürlükçü nihai şeklini alana kadar da evet demeye devam edeceğim sözleriyle oyunun rengini belli etmişti. Evet, o Kürt açılımının destekçisiydi. Evet, o bir yetmez ama evetçiydi. Kendi tarihçesine ihanet etmemişti. Ortalıkta açılımın ası yokken uyarılara rağmen 2002 yılı 21 Mart Nevroz günü kendi tanımlamasıyla 28 yıldır sivil hareketlerin dışında, her türlü siyasi görüş ve tavıra eşit mesafede durmaya çalışan Egeli Sezen olarak, HADEP'in davetini kabul edip, Diyarbakır'da 500 bin kişiye gülümse demişti. Yine aynı yıl askeri muktedirlerin bula bula bugünümü buldular dedikleri 30 Ağustos günü Efes Antik Tiyatro'da Rum, Ortodoks, Ermeni ve Musevi koroları ile Diyarbakır Belediyesi Çocuk Korosu'nun eşlik ettiği Türkiye Şarkıları konserinde Türkçe, Kürtçe, Ermenice ve Rumca şarkılar, türküler söylemiş. Ve bu konsere Türkiye Şarkıları adını verdik. Bizim gerçeğimiz bu. Asırlardır birlikte yaşıyoruz. Bu olağanüstü topraklarda, bütün sesler bir arada olsun, birlikte şarkı söyleyelim istedik, demişti. Konserlerinde, kimse kendini seçerek gelmiyor dünyaya. Ve biz küçücük aklımızla insanlara etiketler yapıştırıyoruz. Nasıl böyle bir hadsizlik yapıyoruz bilmiyorum ama yapıyoruz. Biz hepimiz adaletsizliğin ortağı oluyoruz. Halbuki doğada her şey var, size, bana kimseye sormadan var, olmalı zaten. Evren, kainat böyle bir şey. Ne haddimize ya. O yüzden de hepimizin hayatında hiç umulmadık anlarda çıkan sürekli bir vicdan azabı, sürekli bir suçluluk duygusu var. Bundan kurtulmak bizim elimizde. Ne zaman olacak bilmiyorum ama çok dua ediyorum. İçim yarılıyor üzüntüden ve bütün çocuklar eşit doğar. Ama yaşam kimine daha iyi davranır, daha çok şanslanır, eşitlik bozulur. Yaşamın herkes için eşitlenmesi insanın en kutsal amacıdır, demişti. Kendi tarihçesine ihanet etmemişti, duruşu, tavrı, davranışı tutarlıydı. Tercihini vicdanının sesinden yana yapmıştı, ölümlere hayır, daha fazla özgürlüğe evet, demişti.
Peki, o zaman sorun neredeydi? Sezen Aksu'ya yönelik bu öfke, nefret ve hatta sosyal linç nereden besleniyordu? Evet, Sezen Aksu kendi tarihçesine ihanet etmemişti. Ancak 2010'lu yıllarda bazı sevenlerinin yüreği de burulmuştu. Kimileri kırılmıştı, kimileri küstü. Hatta bazıları verilen bu iki desteği bir ihanet olarak değerlendirdi. Çünkü bu topraklarda verilen desteğin ne adına verildiği değil, kime verildiği önemliydi. Burası ya siyahsın ya da beyaz, ya hep ya hiç, öyle yok biraz denilen bir toplumdu. Ancak yine de bu kırgınlık dönemi sanatçı ile hayranları arasında, özel ilişkilerinde kalmış ve kamuya tezahürü kısıtlı bir çevre arasında olmuştu. Ancak Türkiye'nin sertleşen politik iklimine ve kutuplaşan sosyal yapısına paralel şekilde, bu kırgınlık ilişkisinin daha fazla gündeme gelmeye başladığını, bazı çevrelerde kasıtlı olarak gündeme getirildiğini gözlemlemeye başladık. Artan bir ivme ile Sezen Aksu, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı yükselen toplumsal muhalefetin hedef tahtasına oturtulmaya çalışıldı. Facebook ve Twitter başta olmak üzere internet ortamında son bir ayda Sezen Aksu'ya yönelik yazılan eleştirilere hızla bir göz atıldığında çok önemli bir bölümünün kendisini yetmez ama evetçi olmakla, bu nedenle de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yarattığı ortamdan ve bunun sonucunda yaşananlardan sorumlu olmakla suçlandığını görüyoruz. Aksu, iki kez açıkça Adalet ve Kalkınma Partisi'ne destek vermişti, yetmez ama evetçiydi. Yaşananlardan sorumluydu, şimdi konuşma hakkı yoktu. Yetmez ama evetin ortaya çıkış nedeni ve bu alanda savunulan ya da karşı çıkılan argümanlar üzerine yazılmış onlarca yazı ve makale bulunuyor. Bunları yeniden tartışmaya açmak bu videonun amacını aşıyor. Ancak, şurası bir gerçek ki, sosyal genleri gereği hemen her konuda keskin kamplara ayrışan, farklı renklerin yaşamasına kolay kolay izin verilmeyen ve sadece siyahın ve beyazın hüküm sürdüğü bu coğrafyada ara seslerin, düşüncelerin yaşam alanı bulması çok zor. Bu gerçekliğin bir uzantısı olarak referandumda yetmez ama evetçilerin ya da bu kesimden etkilenip evet diyenlerin sayısı %58'lik seçmen kitlesi içinde oldukça sınırlı kaldı. Ancak, bazı kesimler 2010 yılından beri Türkiye'de yaşanan her olumsuz gelişmeyi yetmez ama evet üzerinden açıkladılar. Yetmez ama evet destekleyicilerini Türkiye'nin bugününden sorumlu kıldılar. Sezen Aksu da bugün başta ulusalcı kesim olmak üzere, anti-AKP'li bir grup kentli beyaz Türk'ün yetmez ama evet fobisinin kurbanı oldu. Her türlü melanetin hala yetmez ama evet üzerinden açıklandığı sosyal ortamda Sezen Aksu'ya da yetmez ama evet üzerinden saldırıldı. Sezen Aksu bugün toplumda yaşanan hezeyanların, akıl tutulmasının, kutuplaşmanın, çatışmanın, adını her ne koyarsanız koyun, kurbanı olarak seçildi. Başbakanın gittikçe şiddetlenen antidemokratik, totaliter tavrı ve söylemi karşısında yükselen tansiyona paralel şekilde dozu artarak Sezen Aksu'ya karşı hiddet, kin ve nefret içeren bir dil dolaşıma sokuldu.
Peki, neden Sezen Aksu kurban seçilmişti? Neden Sezen Aksu'ya karşı bir linç uygulanmaya başlandı? Bir tek Sezen Aksu mu yetmez ama evet demişti. İster beğenin, ister beğenmeyin, Sezen Aksu, bugün popüler kültür dünyasının en güçlü figürlerinden birisidir. Aslında Aksu, gücünün doruk noktasına eriştiği 2000'li yılların başında aynı zamanda en kırılgan konumuna gelmişti. Toplumların çok güçlü insanları ve kurumları, çok sevmedikleri, güçten rahatsızlık duydukları bilinen bir gerçektir. Bunun için de fırsat buldukça bu gücü zayıflatmayı içten içe isterler, ellerine geçen fırsatı kullanırlar. Bu nedenle gerçek hedef her zaman güçlü olandır, zayıf olan değil. Güçlü olanı zayıflatmanın, onun üzerinden prim yapmanın hazzı diğerlerini zayıflatmaktan alınacak hazdan çok daha fazladır, çok daha önemlidir. İşte tam da bu nedenle yetmez, ama evet demiş birçok popüler isim içinden Sezen Aksu seçilmiştir. Sezen Aksu ile bir başka sanatçıya vurmanın hazzı aynı değildir, olamaz. Üstelik Sezen Aksu yetmez ama evetçiler içinde toplumun çok daha geniş kesiminin bildiği, erişebildiği bir isimdir. Diğer yetmez ama evetçi sanatçılara, yazarlara, akademisyenlere sıra gelinceye kadar Aksu çok daha kolay, ulaşılabilir ve erişilebilir bir hedeftir. Her gün gözümüzün önündedir. Daha popüler bir işle ilgilenmektedir ve hayatımızın 40 yılına nüfuz etmiştir. Her an ve her yerde bizimledir. Elimizin altındadır. Bunun yanı sıra, Sezen Aksu, düşüncesini ifade etmekten hiçbir şekilde sakınmayan, fikirlerini özgürce paylaşmaya devam eden bir kişidir. Onca geri püskürtmeye karşın o kendi düşüncesini ifade etmektedir. İşin ironisi, Sezen Aksu'ya saldıranların en çok gözden kaçırdıkları husus da bu oldu. Aksu'ya, sus, otur, senin konuşmaya hakkın yok, sen bu hakkı çoktan kaybettin, diyenler, Başbakanı antidemokratik olmakla, özgürlükleri ve özellikle ifade özgürlüğünü sınırlamakla ve otoriterlikle suçlarken, benzer bir davranışı kendileri sergilediler, düşmanı kendi suretlerinde yeniden ürettiler. Sezen Aksu hiçbir zaman kendisini bir özgürlük savaşçısı, şu ya da bu olarak sunmadı. Olsa olsa, bu misyonu ona biz yüklemiş, bunu ondan biz istemiş olabiliriz. Beğenelim, beğenmeyelim, o fikirlerini ve şarkılarını özgürce bizimle paylaştı. Sonuç olarak, ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz denir. Çağdaş bir tarihçi gibi toplumsal hafızamızda yer etmiş günler ve olaylar için bizimle paylaştıkları da ortada. 1945, Ceylan, Cumartesi Türküsü, Dargın Değilim, Dua, Güvercin, Hakim Bey, Kardelen, Lal, Mehmet, Son Bakış, Sürgün, Tanrı'nın Gözyaşları, Ünzile ve diğerleri.
İşte tam da bu nedenle ve her şeyden çok son 40 yıldır kişisel tarihlerimize damga vurduğu için Yozdil'in yazısı beklenen etkiyi yaratmadı, hatta ötesinde sosyal medyada Sezen Aksu'ya sahip çıkanlar kendilerini gösterdiler ve, faşizm böyle bir şey. Bir adım atar, görmezlikten gelirsin. Beş adım daha atar, ümüğünü sıkar. Sezen Aksu size kuş edilmeyecek. Hadi yallah, tweetleri atıldı. Hayat, kendi dengesini kuruyor.